Karşılaşma başlamak üzere. Metin Tokat saatine bakıyor. Yardımcılarından olur işaretini aldı ve finalin ilk düdüğünü çalıyor ve Rizespor'un vuruşuyla oyun başlıyor. Emre kademede topu karşıladı. Nail'in vuruşu zayıf. Fevzi elinden kaçırdı ama ikinci harekette kontrol etti. Hatalı pas Mehmet. Hasan topla buluşursa tehlikeli. Hasan vuruyor. Kale direğinin yanından top avuta çıkıyor. Topu Cengizhan kazanıyor. Ara pası Cafer offside durumunda ama oyunu devam ettiriyor. Oyunu devam ettiriyor ve bu pozisyondan Zeki yararlanamıyor. Top Devran'ın önünde kaldı. Cafer top istiyor. Şimdi Haydar'ın önüne bıraktı topu. Haydar ortasını yapıyor ki Cafer vuruyor. Yakın direkte, yakın kale sahasının köşesinde Cafer topla buluşuyor. Atak yapıyor ama isabetli kullanamıyor. Ceyhun. Ceyhun ceza alanına sokuluyor. Ceyhun kaleciyle karşı karşıya. Gol açısı dar. Hasan vuruyor ve gol. Hasan vuruyor ve 43. dakikada Göztepe Ceyhun'un hazırlayıp Hasan'ın attığı golle 1-0 üstünlük sağlıyor. Ve Metin Tokat ilk 45 dakikanın son düdüğünü çalıyor sayın seyirciler. Sol kanada atarsa tehlikeli olabilir. Sol kanada atıyor Ceyhun. Kontrol etti, rakibinden kurtarıyor. Şimdi Günal'ın önünde boş bir alan var. Ceyhun kendisi gitmeyi tercih etti. Uzaktan vuruyor. Üst direğe çarpıyor ve out. Remzi'nin koşu yoluna attı. Remzi. Kaleci Fevzi çıkıyor. Bu arada Remzi topa dokunuyor. Haydar. Devran vuruyor ama kale direğinin yaklaşık 2 metre kadar yanından avuta çıkıyor top. Oysa çok iyi bir yerde buluşmuştu topla Devran. Cengizhan. Ramazan son anda topu kapıyor mükemmel bir refleksle. Kürşat yakın direkte topa dokundu. Gol tehlikesinde Ramazan gole izin vermiyor. Topu çok iyi takip etti tecrübeli kaleci. Evet, Göztepe savunmasında panik var şu sıralarda. Ortalanan top, kafa vuruşu. Kaleci Ramazan Devran'ın önüne düşen topa Devran dokunamıyor. Zeki. Devran kaleciyle karşı karşıya, gol açısı dar. Ne Cafer ne Yusuf yetişebiliyorlar topa. Şimdi Cengizhan sağ kanada baktı. Erkan hücuma destek olarak geldi. Erkan ortasını yapıyor. Havadan gelen top. Yusuf vurdu. Kaleci Ramazan yükseliyor ve avucunun içiyle topu kornere çeliyor. Erkan ceza alanına yükseltiyor topu. Cafer kaleciyle karşı karşıya kalacak ama topla buluşuyor. Bu arada Cafer'in yine bir iddiası var hakeme. Bir köşe vuruşu daha Çaykur Rizespor için yeni bir beraberlik arayışı. Cengizhan kullanacak. Bütün futbolcular Göztepe yarı alanında. Kaleci Fevzi de kafa vurma şansı arıyor. Yakın direğe doğru gelen top.
Çaykur Rizespor kalesi boş değerli seyirciler. Uzun bir top savunmanın arkasına doğru. Cengiz savunmasına gitti. O Erkan'ın boşalttığı alanı kontrol ediyor. Ve şimdi uzaklaştırıyor topu Cengiz. Cengiz'in uzaklaştırdığı topa Kürşat dokunamadı. Cengizhan sol kanattan. Orta yaparsa tehlike. Ortasını yapıyor. Havadan gelen top. Kaleci Ramazan ikinci hamleyi. İkinci hamleyi yine Şevket yapıyor. Şevket takımını kurtarıyor. Ve Mehmet'in Tokat'ın oyunu bitiren düdüğü sayın seyirciler. Türkiye 1. Futbol Ligi'ne yükselme mücadelesinin finali. Göztepe 17 yıl sonra Türkiye 1. Futbol Ligi'ne dönüyor sayın seyirciler. Türk futbolunda UEFA Kupası'nda çeyrek final oynayan, Türk futboluna kaleci Ali, Nevzat Güzelırmak, Halil Kiraz, Fevzi Zemzem, Özer, Fuji Mehmet gibi yıldızlar sunan Göztepe 17 yıllık bir hasretten sonra bugün Çaykur Rizespor'u 1-0 yenerek Türkiye 1. Futbol Ligi'ne dönüyor.
Evet Kutal. Senin de duygularını alalım. 18 yıl sonra gelen şampiyonluk.
Biz yükselme grubunda zaten bunu hak etmiştik. Herkes buna inanıyordu. Buradaki bütün seyircilerimiz, Antalya'daki bütün seyircilerimiz, kendi seyircilerimiz, futbolcularımız, herkes buna inanıyordu. Bu bir inancın zaferidir. Bütün herkese armağan olsun.
Ramazan, ne düşünüyorsun? Son saniyelerde bir gol çıkardın.
Evet, kurtardığım için mutluyum. Ama 18 yıllık bir özlemi tarihi ayağa kaldırdık. Bu taraftara, bu camiye, bu futbolcu arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olsun. Birincilikte biz yükseklere, yani yukarılara oynayacağız. Hedefimiz belli ve ben tüm camiayı kutluyorum.
Aykut, sen neler düşünüyorsun?
Ramazan'a her türlü katılıyorum. Önceden ligi hak etmiştik. Avarajla kaybettik biliyorsunuz. Burada da kuvvetli olduğumuzu, büyük takım, büyük cami olduğumuzu gösterdik. Bütün Göztepe halkına, bütün camiaya hizmet edenlere teşekkür ederim. Sağ olun.
Rakibimizi de kutluyorum. Finale yakışır bir oyun oldu. Ama buradan bugün biri kazanacaktı, o biz olduk. Rizespor için gerçekten üzgünüm çünkü uzun yıllar formasını giydim. Geçen yıl teknik direktörlüğünü yaptım. Ama Göztepe çok büyük bir 18 yıllık çok büyük bir özlemi vardı. Bunu başardık. Allah bize bunu nasip ettiği için kendimizi şanslı sayıyoruz. Göztepe lige büyük renk getirecek. Göreceksiniz seyircisiyle, yönetim biçimiyle, futbolcu kadrosuyla. Söyleyecek fazla bir şey de yok yani. Ne söyleyeyim? Allah'a şükürler olsun bize bunu gösterdiği için.
Vallahi vazgeçeyim bak. Sevindiremedim ya Allah.